Sevgili izleyiciler, sizlerin de takdir edeceği gibi yıllardır Profesör Doktor Orhan Şen adıyla insanlara güven vermeye çalıştım. Çok şükür o güveni de verdik. Kurduğumuz online alışveriş sitesinde de ürünlerimiz aynı noktaya ulaştı. Sizlere teşekkür ediyorum. Ve ulaştığımız bu noktada bundan sonra reklamlara para ayırmak yerine bizim reklamımızı online bayilerimiz yapsın istedik. Nedir online bayilik? Normalde herkesin bir sosyal medya hesabı var. Facebook, Instagram, Twitter, farklı platformlarda. Bizlerin ürününü sizler eğer paylaşırsanız, sizler bizim ürünlerimizi eğer satarsanız biz kazancımızı sizlerle bölüşmek için varız. Sizlerin evine eğer bir parça ekonomik anlamda katkı sağlayabilirsek bizler mutlu olacağız. Bu yolda bizimle yürümeye varsanız sıfır beş yüz kırk dört dört yüz seksen sekiz on altı on altı numaralı telefonu arayarak bayimiz olabilirsiniz.